Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler gel. Aha bir tane daha geldi. <laughs> Bunlar böyle, biz bunlarla böyleyiz arkadaşlar. <laughs> Ağzınızı pis pis şeylere koyuyorsun, sonra geliyorsun babanın ağzını öpüyorsun. Eşek sıpası. <laughs> Gel gel kafayı üzerine gel. Gel kafamın üzerine gel. <laughs> Bugün ne yapacağız dostlarım? Bugün Mardin kuşlarını sizlerle beraber bahçeye çıkaracağım. Uzun bir aradan sonra onlarla bir video çekmek istedim. Sizler için. Bir de Emir hediye bir tane çakmaklı getirmişti. Onun da kanatlarını açacağız bu videoda. İnşallah kuşumuz gitmez, alışır, bizimle beraber uçar, gezer, dolaşır. Gel, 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 gel. Saçlarımı hep bozdun, beni çirkin yaptın ya. Sen beni çok çirkin yaptın ya. Çok çirkin yaptın beni ya. <laughs> Hadi yeter, hadi git, hadi, hadi. Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Abi bir tane daha geldi, bak, bak, bak. Bir tane daha geldi. Hoppala. İnin aşağı. Çirkin şeyler sizin. Kocaman adamlar oldunuz lan. Hala peşimde dolanıp duruyorsunuz. Hala peşimde dolanıp duruyorsunuz. Çok mu seviyorsunuz beni? He? Ne var elimde? Ne var, ne var, ne var, ne var? Ne var, ne var, ne var, ne var? <laughs> Hadi in, hadi, hadi, hadi. Hoppala. Hadi sen de. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bir Mardinlerimizi çıkaralım. Ama önce bir şu kara kızı içeriye koymamız gerekiyor. Onu bir içeriye alalım çünkü biliyorum sıkıntı yaratacak. Onun yüzünden kuşun gitmesini istemiyorum. Civcivler kalabilir. Civcivlerde sıkıntı yok. Bu arada yerini de temizledim. Geç. Hadi kızım. Geç. Mal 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 mal. Mal mal mal. Aferin benim kızım. Aferin benim akıllı kızıma. Hoppala. <coughs> Beyazlar yumurta mı yapmış ya? Bir oraya bakalım öyle. Çıkaralım mardinleri. Hoppala. İnşallah yumurta yapmışlardır. Zannetmiyorum ama. Yok. Yumurta yok. Neyse. Hadi bakalım başlayalım. <clears throat> Buraya dikkat yavruya, yavru, yavru erkeklik yapıyor. Emir'in bana getirmiş olduğu yavru erkeklik yapıyor. Bak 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 bak, erkek. Vay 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 vay. Şuna bak, daha sen ciciksin oğlum. Daha sen ciciksin. Belliydi zaten, erkek olduğu belliydi harbi. Kocaman iri yarı bir şey. Dostlarım, Mardinleri normalde çıkardım ama Mardinler hepsi çıktı çatıya. Veliaht, eşi, ondan sonra 3 yavru, Cio, hepsi çatıya çıktı.
Şimdi buradaki kuşlarla beraber yavrunun kanadını açacağız. Ve onu bahçede kanadı açık bir vaziyette bırakacağız arkadaşlar. Fazla bir zaman olmadı getireli ama ben yine de hayvan adapte olsun diye hızlı kanadını, bantını açmak istedim. Çok güzel bir yavru ya gerçekten. Paçaları maçaları çok hoşuma gitti. Elini ayağını falan yıkadım, tertemiz ettim. Hadi bakalım. Oy, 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 uçkan. Harbi uçkan bir yavru arkadaşlar. Harbi uçkan bir yavru. Şu an kanadını açtım ama yavru canavar gibi uçar. Kanadını yeni açtığım halde hareketli bir kuş olduğunu hissettim. Maviye bir tane arkadaş talip olmuş, yakaladığım kaçın. Maviyi sadece bir taklasını görmek istiyorum. Sakin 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 sakin. Sen gel buraya. Beyaz bir tanesi gitti. Bu da hareketlendi arkadaşlar. Baba, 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 hareketlere bak. Tüye girecek. Çalışır. Bu kuş çalışır yani. Yavru var ya nasıl uçar biliyor musunuz? Yemin ederim zımba gibi uçar. Beyaz çıkmasın diye şey yapıyorum da. Beyaz böyle bir aradan çıksın. Maviyi bir dur bakalım yavru buradan bir çıksın. Kalktı kalktı kalktı. O da gitti oraya. Aha, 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 aha. Aha, aha, aha. Aha, aha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika gidecek ha. Harbi gidecek, yukarıya bakıp duruyor. Yazıktır, yavru çok güzel çünkü. İnişini çıkışını yaparsak alıştırma sürecimiz daha iyi olur. Ama şekeri de çok güzel oldu arkadaşlar ya. Tüy yapısı falan gerçekten muazzam oldu.
Ya şekerin, şekerin, şekerin. Şekerin o da insin hadi. Hadi oğlum. Hah, aferin. Şekeri indi. Hadi sen de in hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Ulan gidecek ha. Harbi gidecek. İnişini merak ediyorum. Nasıl inecek? Adapte oldu mu bahçeye, olmadı mı? İnişiyle belli edecek. Hala tam adapte olmamış arkadaşlar. Gitme olanağı yüksek. Geldiği yerde uçtu mu uçmadı mı bilmiyorum. Diyecek sanki. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Heh. Aferin, çok güzel. Kuyruk beyazı da çok iyi arkadaşlar. Tam kuyruğunun ortası beyazlık var. Çok güzel nazik bir beyaz. Eşit aralıklarda. Sağda siyahlıkları eşitliği aynı. Solda yine aynı. Rengi çok iyi. Yani bu tüylerini müylerini dizdikten sonra çok şahane bir yavru ortaya çıkar, biliyor musunuz? Boylu poslu. Paça takımları çok iyi. Beğendim yavruyu yani. Harbiden beğendim. Şimdi mavinin yavruları çıktı mı nasıl olacak? Bak şu benim ciciyi bir çıkarayım aşını. Be, Allah nazardan saklasın. İn bakalım aşağıya. Cicik. İnebilecek misin? Ay, daha tam böyle büyümemiş. Ay, sakin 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 sakin. Kanat sesine dikkat. Kanat sesine dikkat. Çok yakışıklı bir yavru. Gerçekten çok yakışıklı bir yavru. <clears throat> İlk defa sizlerle beraber dışarıya çıkardım onu da. Geldi şekeri geldi yazılacak ona belli. Fazla bu kuşlarda temas etmesini istemiyorum şu an. Şekeri çok güzel oldu ya. Gel bakalım. Çok şükür şeyi de iyileşti. Ayaklarını görüyor musunuz? Bak tertemiz. Bu yavrular çıkana kadar tipler çıkmamış. Şurada. Valla sanki yavrular çıkmış. Kabuk var. Tip yavrular çıkmış. Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Harbi çıkmış mı? Bir bakayım. Orada kabuk var diğerde. İnşallah çıkmıştır ya. Hadi be. Valla kabuk var burada. Bir önceki kabuklar mı acaba? Bir dakika oğlum.
Allah çıkmış, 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 çıkmış. <laughs> Öyle çıkardınız mı lan? Aferin lan size aslan parçaları. Aferin lan size. Tamam, çok güzel. Bir tane çıkmış arkadaşlar tiplerin. Ben umudumu da kesmiştim o tiplerden ha. Çünkü dişi yumurtaların üzerinden kalkmıştı. Haberim yok. Bir iki günde geçmiş üzerinden. Ama orada yavrular yattığından dolayı büyük ihtimalle yumurtalar sıcak kalmış. Ben de ne olur ne olmaz dedim. O arada çakmaklı bir tane yumurta yapmıştı. Felçti. Koydum oraya. 3 günde çakmaklı oturmamış. Felç olduğundan dolayı. Sonra erkek oturmaya başladı. Bak şimdi harbiden yavru çıkmış ya. Çok şaşırdım ya. Harbi çok şaşırdım ya. İnşallah kara tiplerim bunların arkadaşlar. Bunlar çok kaliteli yavrular veriyor. Şimdi altlarında da yine yumurtalar var. Bunlar devam ki. Bu damara devam. Bölüğü bırakalım ya. Saat kaç? Saat bölüğü bırakalım. Cio da geldi. Garibo, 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 garibo bir dur oğlum. Bir dur eşek herif ya. Bir dur. Allah Allah. Arkadaş da çok sert vuruyor. Ha, veliyet geldi. Ha, eşi de geliyor. Bak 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 bak, inişe bak, inişe bak. Vura vura geliyor. Bak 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 bak. Görüyor musun? Biri orada yine yumurta yapmış. Kim bu? Kesin posta. Yumurtayı nasıl yapacağız? Şimdi oturur ya, belki oturur. Kimse kara kız girmezse buraya. Şöyle ona şey yapalım. Dışkılarla böyle bir yumurtalık yeri yaptık. Beyaz oturuyor. İnşallah bu sefer çıkartırsın oğlum. Var mı başka yumurta buralarda? Bu polluk sistemini yapmamız lazım. Yapmamız lazım. Buradan var ya yavruya doyardık vallahi. Burada var ya dünya kadar yavru. Oğlum bir garip bir dur lan. Bir dur ya. Eşek herif. Harbi yavruya doyardık. Çok da güzel kuşlar var. Eş olmuşlar. 10 numarada yavrular çıkardı altlarından.
Bak o erkek de çok güzel oldu abi ya. Bugün probiyotik günü gençler. Bu yüzden biraz beklemeniz lazım. Hazırlıklar yapılacak. Çakmaklı yavru çok iyi olacak ha. Ondan çok umutluyum. Harbi o Emir'in getirdiği çakmaklı yavru çok çok iyi olacak. Yumurtayı oraya yaptık ama. Abi burada forluklar var. Bak görüyorsunuz mesela forluklar var. Burada normalde girip yumurtlayıp yavru çıkarabilirler yani. O sistem var. Ama forluklara girip yumurtlamıyorlar. Çok nadir. Çok nadir yumurtluyorlar. Bunların yumurtaları dolu mu acaba? Sanki çıkan mı varsa. Beyaz var ya nasıl özlemiş uçmayı, nasıl özlemiş. Yumurtaya oturuyor diye uçurmuyorum. Hasta olmuş resmen hasta. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.